Gerçekleşen kıyamet alametleri 5. bölüm. Fitneler hiç durulmaz.
Şu muhakkak ki birbirini takip eden bir takım fitneler olacaktır. Sonra tekrar fitneler olacaktır. Sonra yine fitneler olacaktır.
Dünya kan gölü. Dünyada terör alarmı. Dünya kaynıyor. Kabus Avrupa'da. Dünya barışa hasret. Dünya genelinde zalim yöneticiler hakim olur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetime öyle bir zaman gelecek ki yöneticileri zalim, alimleri tamahkar ve takvasız olacaktır.
Esed'in zulmü yine can aldı. 152 ölü. Kaddafi zulmü. 560 ölü, 1400 kayıp. Vicdansız Saddam. Mısır'da konvoya mübarek zulmü. Birçok ülkede zalim liderleri diğer zalim liderler takip eder.
Şeyh Tusi'nin El-Emali kitabında bir öncekinden daha kötü olmayan yeni bir yıl gelmez ve her gelen yönetici de bir öncekinden kötü olur.
Sistemler değişir, zalim rejimler yıkılır.
Zamanın inkıtağa uğradığı, sistemlerin değiştiği bir dönemde Hz. Mehdi aleyhisselam denen bir şahıs gelecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadiste bildirdiği sistemlerin değişmesi hem komünizmin yıkılması hem de Arap Baharı adı verilen hareketle birçok Arap ülkesinde köklü sistem değişikliklerinin yaşanmasıyla tahakkuk etmiştir.
Yılın olayı komünizmin çöküşü. Mısır'da 30 yıllık mübarek devri sona erdi. Libya'da Muammer Kaddafi devri bitti. 42 yıllık diktatörlük bitti. İmana ve ahlaka değil, paraya saygı duyulur.
Paraları için zenginlerin saygı görmesi.
Çin'de son trend zengin koca kursu. Zengin koca bulma kursu. Hepsinin gözlerini para hırsı bürümüş. Dost yok, düşman yok, sadece çıkar var. İnsanların birbirlerine güvenmedikleri, adeta birbirinden kaçar hale geldikleri bir ortam oluşur.
Ey Allah'ın Resulü, ahlas fitnesi nedir? Kaçışmak, yani insanlar arasındaki aşırı düşmanlıklardan dolayı birbirlerine güvenemedikleri için birbirlerinden kaçışmaları ve insanların mallarının yağma edilmesidir buyurdu.
Çatışmalardan kaçan onlarca aile evlerini terk etti. Irak'tan kaçan kaçana. Ölümden ölüme kaçıyorlar. Ne bulurlarsa yağmalıyorlar. Suriye'de zulümden kaçıyorlar. Güvenilir insanların sayısı azalır.
Ahir zamanda ümmetim içerisinde en az bulunacak şey helal para ve kendisine güvenilir arkadaştır.
300 lira yüzünden arkadaş katili oldu. Gençlik kimseye güvenmiyor. Arkadaşının boğazını kesti. Yalancı şahitlik ve iftira yaygınlaşır.
Kıyametten hemen önce yalancı şahitlik yaygınlaşır, hakka şahitlik ise gizlenir.
Yalancı şahit şikayeti. İftira attı, kendi başını yaktı. İntikam için iftira attı. İntihar vakaları artar.
İnsanlar kendi canlarına kıyarlar ve yeryüzünü belalar kaplar.
İntihar vakaları artıyor. İntiharda korkutan artış. Her gün 3000 insan intihar ediyor.